Merhaba sevgili hakem arkadaşlarım. Ee, uzun süreden beri video çekmiyorum. Şimdi ee, büyük şehirlerde kalabalık turnuvalarda hakemlerin çok işine yarayacak bir, bir kayıt kontrol sonrası eşlendirmeyi hızlandıracak bir konuda bilgi vermek istiyorum. Şimdi herhangi bir Swiss Manager programı açtık arkadaşlar. Biliyorsunuz turnuvada e, kayıt kontrol zamanı hafta sonu turnuvalarında e, yapıldıktan hemen bir on beş yirmi dakika sonra eşlendirme yapma zorunluluğu doğuyor. O yüzden şunu e, tüm hakemlere öğretmek istiyorum, anlatmak istiyorum. Yani çok işinize yarayacağından da eminim. Şimdi arkadaşlar diyelim kayıt kontrol yapıldı. E, gelenler işaretlendi. Biz genelde e, alfabetik bir liste veriyoruz kayıt kontrol yapacak arkadaşlara. Ve onlar da e, baş, oradaki sıra numaralarını yuvarlak içine alıyorlar. Sonra gelmeyenler yuvarlak işareti olmadığı için de belli oluyor. Şimdi arkadaşlar sporcuları girişten sporcuları açıyorum. Bu sporcu listemiz bizim. Şimdi burada şurada bakın soyadı, adı gibi bilgilerden devam ettikten sonra federasyon, tip ve burada bir grup var. Eminim bu grubu e, pek kullanan kimse yoktur ne, ne anlama geldiği yönünde. Şimdi bunun ne anlama geldiğini anlatacağım ve e, tüm hakemler kalabalık turnuvalarda bu sayede kolaylık sağlayacaklar arkadaşlar. Kayıt kontrol sonrasında gelmeyen sporcular belli olunca arkadaşlar burada grup yerine grup yerine gelmeyenleri belirtmek için büyük harfle N harfi yazıyoruz. Büyük harfle N harfi yapıyoruz, yazıyoruz. Bu N harfi yok anlamında, yok anlamında kayıt kontrole gelmemiş sporcu demek. Diyelim ki ben buradan ilk üç sporcuyu seçmiş seçeyim arkadaşlar. Bu isimler de rastgele şöyle de küçülteyim ki şey olmasın kim olduklarını arkadaşlar. Şöyle mesela ilk üç sporcuya N harfi koyuyorum. Bu ilk üç sporcu kayıt kontrole gelmemişler. üç sporcu için kolay ama diyelim ki burada bir yedi sekiz sporcu olsaydı. Bakın kaç sporcu yaptık? yedi tane sporcuya ne işareti koyduk? Yani birinci turda eşlendirme, kayıt kontrol de yok. Bu işareti koyduktan sonra büyük N harfi koyduktan sonra şunu yapıyoruz arkadaşlar. Burada kapatıyoruz bu sayfayı. Özelleştirme, seçenekler, listeler, Pardon, sporcu girişi. Tekrar ediyorum. Özelleştirme. Tekrar göstereyim isterseniz. Özelleştirme, seçenekler, sporcu girişi. Dikkat edin arkadaşlar. Şurada, şurada sporcu girişinde burada bakın neler yapabildiğimizi daha önceki videolarımda anlatmıştım. Sporcu isimlerini dönüştürebiliyoruz. Değişik büyük harf, e, hepsi küçük harf, büyük harf soyadı, adı büyük küçük harf gibi. E, takım ismini dönüştürebiliyoruz. Buraya varsayılan federasyona hep diyorduk zaten tur, tur, tur yazalım diye. Bakın şurada en altta ne var arkadaşlar? All play with group. Ee, not be parent in round one. Şimdi burada e, grupta yazan sporcuları birinci tur eşlendirmeye alma diye. Grubunda, grup kısmı sütununda ne yazan sporcuların hiçbirini eşlendirmede yok diyor. Birinci tursa. Bu ne e, e, harfini sadece birinci turda kullanabiliyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi biz ne yaptık? Tekrar anlatalım. Girişe geldik. Kayıt kontrolden sonra gelmeyen sporculara N harfi koyduk. N harfi koyduk. Sonra tamama bastık. Özelleştirme. Bu N harflerinin güncellenmesi gerekiyor çünkü koyduğumuz. Özelleştirme, seçenekler, sporcu girişi. Ee, buradaki e, N harfi koyduğumuz birinci tur eşlendirme şeyine güncelle diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Buradakinin başlangıç sırası yeniden sıralanmalı mı'nın ne demek olduğunu arkadaşlar şöyle anlayın. E, program bir başlangıç sıralaması yapmış ama arada biz N harfi koyduğumuz sporcuları aradan çekiyor. N harfsiz sıralama yapıp eşlendirme yapacak. Ama o sporcuların bilgileri kaybolmuyor. Buna evet diyoruz. Ve tamam diyoruz. Bakın arkadaşlar, bu yaptığımız işlemi görmek için bilgiden ihraca girdiğimizde bilgiden ihraca girdiğimizde yaptığımız şeyin sonuçlarını görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu N harfi koyduğum sporcuları birinci turda oynatmayacak. Peki bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hemen eşlendirmemizi yapabiliriz. Ya da biz bunu yaptık, tam eşlendirme yapacağız. İki kişi geldi. Tabii bunu eğer direkt silersek arkadaşlar sporculardan, burada seçip silmeyi kullanırsak, silliyi kullanırsak sporcuların bilgilerini tekrar almak sıkıntı yaratıyor. Hepimiz bunu yaşıyoruz. O datalar yedekliyoruz ama oradan al buraya koy, tekrar sıkıntı yazıyor. Ya da N A T dosyasından yerleştirmek sıkıntı yaratıyor. O yüzden diyelim ki sporcu geldi. Tam eşlendirme yapacaktık. Bir tane sporcu geldi. Bunun N harfini siliyoruz arkadaşlar. Ama bu N harfini silmemiz yeterli değil. Özelleştirmeye geliyoruz. Seçeneklerden sporcu girişi tekrar güncelle yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü eğer bunu yapmazsam o N harfi silmiş kabul edilmiyor. Güncelleme yapmadığım için. Sonra geliyorum. Bakın ihraca geldiğim zaman yedi kişiydi. Şimdi altıya düştü bunlar. Birinci sporcu kayboldu. Bakın eşlendirme yapıyorum. Rastgele yapayım renk seçmeden buradan.
Bilgisayarımda ufak tefek sıkıntılar var ama herhalde ondan dolayı biraz... Evet, eşlendirme yaptık diyelim arkadaşlar. Bu N harfi ile ilgili yaptığımız her türlü silmede ve yazmada güncelleme yapmayı unutmuyoruz. Bu çok önemli. Eğer bunu unutursak hiçbir işe yaramaz o. Dikkat! N harfini birinci turda kullanabiliyoruz yalnızca. Her güncelleme yaptığımızda da e, her N harfiyle yazdığımızda ya da N harfi sildiğimizde de seçeneklere gidip özelleştirme seçenekler sporcu girişine gidip güncelleme yapıyoruz. Şimdi birinci tur başladı. O sırada iki sporcu daha geldi. Direkt eşlendirme yapabilirim buradan ama onların da N'sini buradan arkadaşlar kaldırarak bakın bu ve bu arkadaş da geldi. Onları da yine buradan seçenekler, sporcu girişi, güncelle yapıyorum. Onları da güncelliyorum arkadaşlar. Ama e, bir, şu ana kadar ne işlemleri bitinceye kadar e, astığımız başlangıç sıralaması geçici bir sıralama oluyor arkadaşlar. Buradan eşlendirmeye gelip e, yeni sporcu da girebiliyorum. E, diyelim ki sporcuların eşlendirme yaptık. Gelen geldi, gelmeyen net kaç kişi kaldı. Hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Bu N harfi yazan sporcuları tamamen siliyorum artık. Çünkü bunları silmezsem arkadaşlar ve işlem yapmazsam ikinci tur eşlendirmeye alacak. Yani eğer silmeden ne yapabilirim? Kalan turları da eşlendirme yaparım sporcu çıkarttan. Ama burada sildiğim zaman temizlemiş oluyorum arkadaşlar. Artık o sporcular turnuvadan tamamen çıkmış oluyorlar. Umarım herkesin çok işine yarar. Çok önemli bir konu bu. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.